Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür Yengeç burcundayken zihnimiz duygularımızın ve geçmiş anılarımızın etkisindedir. Düşünce tarzı duygulu, subjektif, imgelem gücü yüksektir. Empati yapma, başkalarının duygu ve düşüncelerini hissetme yeteneği vardır. Merkür Yengeç burcunda hafızayı güçlendirir. Ancak çevresinin çok kolay etkisi altında da kalabilir. Duyarlı, ruhsal açıdan değişken, biraz kaprisli ve tutarsız olabilir. Karar verirken genellikle dikkatli, aynı zamanda da duygusal davranır. Yakın çevresi ve ailesi düşüncelerinde çok fazla yer tutacağından herhangi bir konuda karar alırken onların etkisinde kalabilir. Bu konumdaki Merkür'ün objektif ve tarafsız olması zor olacağından mantıklı düşünüp hareket etme konusunda da eksiklikler ortaya çıkabilir. Merkür'ün Yengeç burcunda olanların kendi duygularını ve tepkilerini iyi gözlemlemesi gerekir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz